Ben, Emine. Köyde, dört ablamla birlikte büyüdüm. Annem sabırlı bir kadındı. Babam sessiz ama sözü dinlenirdi. Evimiz küçüktü ama içi her zaman doluydu. Kalabalık bir soframız, uzun kış gecelerinde hep beraber ısındığımız bir sobamız vardı. Ama içimde, çocukluğumdan beri hep bir üşüme vardı. Anlatamadığım, kimseye söyleyemediğim bir soğukluk. Ben daha çok küçükken başladı her şey. O zamanlar bile anlayamadığım ama beni huzursuz eden bir şeyler vardı. Kuzenim Ahmet, şehirde yaşıyordu ama yılda birkaç kez köye gelir, dedemlerde kalırdı. Her gelişinde annemler, "Bak Emine, Ahmet abin seni çok özlemiş" derdi. O da zaten hep gülerek yaklaşırdı bana. Ama o gülüş. Sadece ben rahatsız olurdum o bakışlardan. Sadece ben anlamsız bir korkuyla saklanırdım onun geldiği günlerde. İlk başta oyun gibi gösterirdi her şeyi. Sessiz sinema oynayalım derdi. Ama sen sadece benle oynayacaksın. Kimi zaman beni odanın köşesine çeker, saçımı okşar, kulağıma fısıldardı. Çocuk aklımla bunun yanlış olduğunu hissederdim ama adını koyamazdım. Ne anneme ne ablalarıma bir şey söyleyemezdim. Çünkü bu oyunları anlamazlardı diye korkardım. Bir çocuğa sen büyüklere söyleme, bu bizim sırrımız dediğinizde o çocuk gerçekten susar. Ben de sustum. Yıllar geçti. Ben büyüdüm. Artık onun bakışlarının çocukça ya da sevgi dolu olmadığını biliyordum. Gittikçe daha az köye gelmeye başlamıştı. Ama ne zaman geleceği söylense, içimdeki o sıkıntı yeniden büyürdü. Kalbim daha hızlı atardı. Ellerim soğurdu. 16 yaşıma bastığım yaz Ahmet yine köye geldi. İlk akşam kalabalıktık. Bir şey yapmadı. Ama gözlerini hiç kaçırmadı benden. Geceleri uykum kaçtı. O yaz sıcağında bile titreyerek yattım yatağa. İçimde anlatamadığım bir tehlike hissi vardı. Ve bir sabah, herkes dışarıdayken evde yalnız kaldım. Ahmet de evdeymiş meğerse. Kapının gıcırtısıyla irkildim. Odaya girdi. "Korkma, konuşacağız sadece" dedi. Ama sesi, o ses, yıllardır kulaklarımda yankılanan o soğuk sesin aynısıydı. Bir adım attı. Ben bir adım geri. Bacaklarım yerinden kıpırdayamadı. Ahmet beni köşeye sıkıştırmış öpmeye başlamıştı. Ben de ona engel olmaya çalışıyordum. Tam o sırada kapı hızla açıldı. Ablam Zehra içeri daldı. Gözleri alev alevdi. "Ne yapıyorsun sen?"
Diye bağırdı. Bana koştu. Kolumdan tuttuğu gibi dışarı çıkardı beni. İlk defa, ilk kez biri gördü, biri inandı. O an gözyaşlarım aktı. Bunca yıl içime gömdüğüm ne varsa bir anda dışarı aktı sanki. Ablam Zehra beni odadan çıkardığında bacaklarım titriyordu. Kalbim hala yerinden fırlayacak gibiydi ama ilk kez nefes alabildiğimi hissettim. Beni evin arka tarafındaki küçük bahçeye götürdü. Gözlerimin içine baktı ve "Anlat Emine" dedi. Ben buradayım. O an her şeyi anlattım. Sessiz kaldığım yılları, çocukken bile hissettiğim tedirginliği, Ahmet'in oyun diye sunduğu karanlık yaklaşımları. Zehra önce taş kesildi. Gözleri dondu. Sonra yüzü kıpkırmızı oldu. Öfke ve üzüntü gözlerinde birbirine karıştı. Sonra hiçbir şey söylemeden kalktı ve eve girdi. Anneme seslendi. Korktum. Ne olacağını bilemedim. Annem duyunca ne yapardı? İnanır mıydı? Yoksa beni mi suçlardı? Ama o anda içimde bir kırılma oldu. O an ne olursa olsun, artık saklamayacaktım. O adamdan korkarak daha fazla yaşayamazdım. Annem beni mutfağa çağırdı. Zehra gözleri dolu dolu ama kararlı bir şekilde yanımda duruyordu. Oturdum. Ellerim buz gibiydi. Tüm cesaretimi topladım. Ve anneme söyledim. Anne, Ahmet beni taciz etti. O an zaman durdu sanki. Annem bir an öylece bana baktı. Sanki söylediklerimi anlayamamış gibi. Sonra gözlerini kaçırdı. Başını iki yana salladı. Emine, kızım, ne diyorsun sen? Dedi. Sesi titriyordu ama korkuyla değil, öfkeyle. Ahmet abin böyle bir şey yapmaz. O senin kardeşin gibi. İçimden bağırmak geldi. Değil. O benim kardeşim değil. Ama diyemedim. Annem devam etti. Sen yanlış anlamışsındır. O seni sever. Hep severdi zaten. Ne diye böyle bir şey söylüyorsun? El alem ne der? Akrabayız biz. Zehra dayanamayıp araya girdi. Anne, ben gördüm. Kapıyı açtım. Odadaydılar. Emine korkmuştu. Ama annem inat etti. Başını sertçe salladı. Siz çocuklar iyice abarttınız bu işleri. Emine dikkatli konuş. Günah kızım, günah.
O gün annem duyduklarını inkar etmeyi seçti. Gözlerinin arkasında gördüğüm şey sadece korkuydu. Belki her şeyin dağılmasından korktu. Ama ben dağılıyordum zaten. O görmese de. Zehra o gece yanımda yattı. Beni hiç yalnız bırakmadı. Ahmet ise o sabah erkenden köyden ayrılmış. Giderken kimseye haber vermemiş. Belki de Zehra'nın gözlerindeki öfkeyi gördü ve korktu. Ama gittiği yerle birlikte içimdeki korku da gitmedi. Sonraki gün babama da söyledik. Zehra konuştu. Ben arkasında sadece durabildim. Babam ilk anda hiçbir şey demedi. Sadece yüzü düştü. Derin bir iç çekti. Sonra gözlerini yere dikti. O benim kardeşimin oğlu, dedi sadece. Ama ertesi gün polise gidip şikayette bulundu. Köy küçük. Söz hızlı yayılır. Herkes konuşmaya başladı. Ama konu ne olursa olsun, suç hep bize bulaşmış gibiydi. Sanki biz bir şeyleri bozmuştuk da, düzen bundan zarar görmüştü. Oysa ben sadece susmak istemiyordum artık. Ama bu suskunluk yıllarca köyün duvarlarına işlemişti. O gün şikayet edildi ama birkaç hafta sonra kapımıza akrabalar geldi. Dillerinde barış kelimesi vardı. Gençler arasında olur böyle şeyler, diyen bile oldu. Midem bulandı. Ama en kötüsü neydi biliyor musunuz? Annem de susuyordu. O an kaderimin yeniden çizileceğini hissettim. Ve doğruydu. Çok geçmeden bu hikayenin yönü, benim isteğim dışında bir yöne doğru kaymaya başladı. Babam Ahmet'i şikayet ettikten sonra, içimde az da olsa bir rahatlama olmuştu. Artık kimse onun adına konuşamaz, demiştim kendi kendime. Ama yanılmışım. Köyde kan bağı kanunlardan daha güçlüymüş. İlk önce halam geldi. Ahmet'in annesi. Ellerinde hediyeler, ağzında yalvaran cümleler vardı. Yapmayın. Aile içi meseledir bu. Gençtir. Hata yapmıştır. Bir insanın yaptığı kötülüğün bu kadar kolay hata denilerek örtülmesine ilk o gün tanık oldum. Sonra diğer akrabalar geldi. Her biri bir ağızdan konuştu. Mahkemeye düşmesin çocuk. Yazıktır. Hem siz de düşünün. Emine'yi. Adı çıkmasın. Evlensinler. Unutulur gider.
Unutulurmuş. Ben her gün o anı kafamda tekrar tekrar yaşarken, nasıl unutulurdu? Her gözümü kapattığımda o odada sıkışıp kalmışken, nasıl geçerdi? Babam sessizleşti. Annem, halamın gözyaşlarına bakarak iç çekti. Ben ise köşede, küçücük hissediyordum kendimi. O kadar çok konuşuluyordu ki. Ama kimse beni duymuyordu. Bir akşam, babam odaya girdi. Oturdu. Uzun süre konuşmadı. Sonra sessizce, gözlerini yere indirerek, "Kızım, bize baskı yapıyorlar. Şikayeti geri çekeceğiz. Seni Ahmet'le evlendireceğiz," dedi. Dünya başıma yıkıldı. "Neden?" dedim. "Beni neden ona veriyorsunuz?" "Adın temiz kalsın diye," dedi. "Sonra koca bulamazsın. Bu işler böyle." O an anladım ki benim adımın temiz olması, benim acımdan daha önemliydi. İstedikleri şey, yaşadığım şeyi silip, onun karısıymışım gibi hayata devam etmemdi. Kimse gerçekleri duymak istemiyordu. Susarsam, her şey yoluna girecekti. Onlara göre. Ben hayır dedim. Direndim. Ağladım. Zehra da yanımdaydı. Ama ne yazık ki onun sesi de kısılmaya başlamıştı. Herkes onu da susturmak için baskı yapıyordu. "Yuva yıkıyorsun," diyorlardı ona. "Abla dediğin barıştırır, savaştırmaz." Bir gün Ahmet aradı. Telefonda özür diler gibi yaptı. "Zaten seni seviyordum," dedi. "Evlenirsek her şey güzel olacak." Sesini duyunca midem bulandı. Ama ailem için bu bir uzlaşmaydı. Sanki hiç yaşanmamış gibi. Sanki her şey bir yanlış anlaşılmaymış gibi. Ben sustum. Çünkü artık bağıramıyordum. O gün sessizce kabul ettim gibi görünsem de, içimde kocaman bir çığlık yükseliyordu. Ama o çığlığı kimse duymuyordu. Nikah günü yaklaştıkça içim daralıyordu. Evde kimseyle konuşmuyordum. Geceleri uykusuz, gündüzleri sessizdim. Annem çeyiz hazırlığı yaparken, babam misafir ağırlarken, ben odamda bir yabancı gibi oturuyordum. Bazen aynaya bakıyordum. Gözlerimin içi boştu. Yüzümdeki her ifade kaybolmuştu. Zehra hala yanımdaydı ama onun da gücü azalmıştı. Bana her gün istemiyorsan durma diyordu ama nereye gidecektim ki? Nereye kaçılırdı böyle bir köyde, böyle bir kaderden? Nikah günü geldi çattı.
Bana beyaz bir elbise giydirdiler. Annem saçımı yaptı. Yüzüme hafif bir makyaj yaptılar. "Bak ne güzel oldun," dediler. Ama o aynada gördüğüm ben değildim. Beyaz giymiş bir cenazeydim sanki. Nikah memuru geldiğinde içimden bağırmak istedim. "Hayır," demek için dilimi zorladım. Ama odamda yaşadığım o sessiz korku boğazıma yapışmıştı. Herkesin gözü üzerimdeydi. "Evlenmeyi kabul ediyor musunuz?" dediklerinde başımı öne eğip yutkundum. Sonra evet dedim. Ahmet yüzüme sırıtarak baktı. O gülümsemeyi hiç unutamam. Sanki zafer kazanmış gibiydi. Sanki olan her şey bir hayalmiş gibi davranıyordu. Ama ben her anı ezberlemiştim. O gülümsemeyi değil, odadaki o ilk korkuyu taşıyordum içimde. Gece herkes gitti. Yalnız kaldık. Aynı evde, aynı odada. O bana dokunmaya çalıştığında tüylerim diken diken oldu. "Lütfen," dedim sadece. "Dokunma bana." Güldü. "Artık karımsın," dedi. O söz beni paramparça etti. O gece yatağın bir köşesine büzülüp ağladım. O bana ne kadar yaklaşırsa, ben o kadar kendimi kaybettim. Ertesi sabah, güneş doğsa bile içimdeki karanlık değişmedi. Çünkü artık o evde değil, kendi bedenimde bile yabancıydım. Evlenmiştim. Evet. Ama biri beni zorla susturmuş, ellerimden tutup sessiz bir mezara bırakmıştı. Adına da nikah demişlerdi. Evlenmemin üzerinden aylar geçti. Her sabah uyanıp aynı tavanı izledim. Aynı suskunluk, aynı acı. Ahmet'le bir evde yaşamak, geçmişi her gün tekrar tekrar yaşamak gibiydi. Bana dokunduğunda bedenim donuyordu. Bir gün aynaya bakarken kendime sordum. Ben kimim? Ve neden hala buradayım? O aynada gördüğüm kadın, artık tanıdığım biri değildi. Ama işte o sorularla birlikte içimde ilk kez küçük bir kıvılcım yandı. Sessizce büyüdü. Önce kendime fısıldadım. Bu hayat benim. Gizli gizli yazmaya başladım. Hissettiklerimi, sustuklarımı, kimseye anlatamadıklarımı bir deftere döktüm. Sayfalarca yazdım. Ağladım. Ama yazdıkça hafifledim. Kelimeler beni ben yapan tek şeydi artık. Bir gün Zehra ablam ziyaretime geldi. Yazdığım defteri ona verdim. Okuduğunda gözleri doldu. Zehra bana destek oldu. Kadın Dayanışma Merkezi'nden bahsetti. Gizli gizli başvurdum. Psikolojik destek aldım.
Bana suçlu değilsin diyen biriyle ilk kez orada tanıştım. Bir yabancı, bana en çok inanan kişi oldu. Çünkü ailem susmuştu. Köy susturmuştu. Ama ben artık susmak istemiyordum. Aylar sonra Ahmet'ten ayrıldım. Kolay olmadı. Tehdit etti, aşağıladı. Ama yılmadım. Yanımda Zehra vardı. Destek aldığım kadınlar vardı. Ve en önemlisi, artık kendim vardım. Artık bir adım attığımda, korkudan değil, irademden yürüyordum. O gün bugündür kendi ayaklarımın üstündeyim. Belki yaralıyım ama güçlüyüm. Belki sessiz kaldım ama artık anlatacak çok şeyim var. Adım Emine ve ben artık susmuyorum.